Hoş geldin kelebek.
Merhaba Gülşah Hanım.
Merhaba Su.
Nasılsınız?
Artık yeni bir hareket mi bulsan? Vazgeçtim, bulma.
Çok dertli. <laughs>
Çok bir şey söyleyecek misin gibi geldi. Ne yapıyorsun Su?
İyiyim, siz ne yapıyorsunuz? Öyle sessiz sinema oynuyoruz.
İyi valla ne yapalım? İşte biz de oturduk bugün her gün olduğu gibi yorum yapıyoruz size. Böyle yani değişik bir şey yok.
Biz de her gün olduğu gibi giyiniyoruz, geliyoruz işte.
İndir bakayım şu çantanı, bir yırtmacına bakayım.
Nasıl beğendiririz diye.
Ha, bayağı bir havalı geldin canım.
Gözlüğümü de takayım da siz bayılırsınız gene.
Bak bak bak. Beni nereden vuracağını biliyor, evet. Hmm, günün nasıl geçti? Öncelikle onu sorayım.
Günüm çok güzel geçti.
Evet.
Arkadaşlarla çekişmeliyim.
Evet.
Oyunlar oynadık işte. Benim her zamanki gibi benim kurduğum takım kazandı yine de. Ee, ondan yarın Betüller yemek yapacak. Çok bekliyorum. Yarın çok yemek istiyorum.
Seni kurduğun değil yalnız, senin kurada çıkan takım.
Tamam. E, Betül'le şey oynadık. Taş, makas, kağıt.
Taş kağıt.
Ben kazandım. O yüzden ben Emel'i seçtim dedim. Kesin Emel bu işte iyidir. İyiymiş. Sündüz'ü seçim falan. Ondan sonra kızlar bir iki tane işte konuştular, onlara cevap verdim. İşte öyle fişnikler, arkadan sallamalar falan filan.
Anladım, her zaman olan şeyler.
Her zaman.
Peki nereye gidiyorsun?
Ben bir takı tasarımcısıyım. A V M'de her salı kurulan böyle pazarlar var ya, orada standım var. İlk gün oraya gidiyorum. Yani böyle açılış ilk defa.
Evet. Şimdi kombinine gelecek olursak. Krokodil deseni çok severim. Biraz daha desenlerin büyük olmasını isterdim. Çünkü çok yol yol duruyor.
Evet.
Kötü mü? Hayır, asla değil. Ee, evet, kemerin buna uygun. Opak çorap kullanmışsın, çok güzel. Çizmelerin çok şık duruyor. Çantan evet olabilir. Kemerin de deri isterdim. Deri çanta, deri kemer falan.
Evet.
Gözlüğün de gayet uyumlu. İçine yaptığın espri, çamaşırından gözüken biyeler gayet hoş.
Bir çift yukarı çeksene onları.
Severim. Severim
Ama orada yani
Ha.
biliyorsun öyle esprileri.
var mı yok mu belli değil.
İşte bir çift yukarı
Onu
E,
çek.
ya kullan ya kullanma.
podyumda
Böyle.
Ay o şeyden dolayı hayatım, mecburiyetten.
gelirken belliydi zaten. Şimdi oturuyor, kalkıyor falan, ondan sonra bir de kapalı.
Tabii bu yakasını içeri yapıştırdım.
Tabii.
Evet evet, yok gayet hoş duruyor.
Çıksın diye biraz.
Fakat bir takı tasarımcısısın. Elbiseni neyle kombin edeceğini, takılarını, aksesuarlarını neyle kombin edeceğini bilememişsin. Çünkü takıların evet güzel, bu kombinin takısı değil çünkü onlar etnik takılar.
Evet.
Onun için buna daha böyle büyük, aynı o kemerin metalindeki gibi bir halka, böyle büyük bir küpe olabilirdi ya da siyah bazlı bir küpe olabilirdi. Bu takılar etnik takılar. Onun için leopar, krokodil veya ne bileyim zebra, yılan, kaplan falan filan o, o desenlerle alakası yok.
Evet. Normalde arkada çok güzel büyük koskocaman gold küpeler var. Gold her şey çok güzel var. Bu renkte yani silver az vardı seçenek. Ben de büyük olsun diye biraz bunları seçtim.
Evet, seçeneksizlikten.
Evet ama ben beğenmedim.
Biliyorum, ben halka küpü aradığını biliyorum şahsen.
Evet, büyük istiyorum.
Şahidim.
Olsaydı muhakkak ki
Mesela Gülşah Hanım'ın dün taktığı o bunun mesela bu rengine, gümüşünü hani böyle vardı ya.
hmm, bir önceki gün evet. Yani eğer olsaydı evet öyle bir şeyle kombin edebileceğini ben de düşünüyorum. Çünkü e, e, Sündüz'e söylediğim gibi manto boyunu Olsaydı o da uzun mantoyu seçerdi. Ee, yine de iyi duruyorsun. Vatkalarım var galiba.
Kendim koydum. Çünkü bu elbise kırk sekiz beden olduğu için ve benim bedenimde olmadığı için bunun hiçbir renginde e, vatka koydum biraz şuraları yukarı çıksın diye.
Aferin çocuğum.
Aferin çocuğum. <laughs> Şaşırttın beni.
Koy çocuğum.
Bir tık daha yukarıda durması lazım. Vatkalar aşağı bakıyor
İçeride. Hı, aynen.
Evet.
çünkü.
Ekmedim.
Ama aferin, sen zaten hep kendi kendine bir şeyler ekleyen ve kendini işleyen bir kızsın. Bunu her zaman ispat ediyorsun zaten. Ben seni beğendim Su. Sadece takıların hariç.
Teşekkür.
Ee, şimdi merhaba Su.
Merhaba.
Ee, villada birçok kıyafet sizler için getirtiyoruz ama tabii aksesuarlarda o olur, bu olur.
Evet.
Tam istediğinizi bulursunuz, bulamazsınız. Bunlar olur. Onu göz önüne alıyorum çünkü senin halka küpe aradığını biliyorum ben.
Evet.
Ona göre değerlendireceğim.
En, en büyük küpe buydu zaten buldum.
Biliyorum. Hoş görünüyorsun.
Teşekkür.
Bir bakabil, bir dönsene kendi etrafında.
Gözlüğümü de takayım. Havam sönmesin.
Şimdi mesela yırtmaç açmanı bu tip bir elbisede sevdim. Fakat kullandığın çizmelerle yırtmaç açmanı sevmedim. Çünkü oradan iki tane çek çek mesela gelip seni çekesim var şurada.
Çek beni diyor.
<laughs> Şurada görüyor musun
<laughs>
Asla kesemem.
şunlar?
Evet. Spor, sporlar.
Şunlar beni rahatsız. Evet yani çizmeyi bence
Ben onu çok sevdim ama kovboy çizmesinde o öyle bir şey, çok acayip bir tarz, acayip bir tavır katmış bence o.
İşte beni mesela rahatsız etti. Zaten farklı düşünüyoruz hepimiz. Ee, beni rahatsız etti.
E tabii ki.
Ben mesela karşıdan gelirken iddialı bir elbise, tokalı bir kemer, güzel buradan detaylar göstermişsin. Oradan iki tane çek çekti seni <laughs> çekesim geliyor yani. Yani çorap çizmeyi tercih ederdim bunun altına.
Evet. Keşke yapıştırsaydım da belli olmasaydı.
Yani madem açacaksın şu yırtmacı, çorap çizmeyi tercih ederdim.
Evet.
Sündüz'de olduğu gibi. Kemerin tokası birazcık abartı geldi. Ee, onun dışında hoşsun.
Dedim.
Saçın, makyajın yani hoşsun.
Teşekkür.
Ama dediğim gibi daha hoş olabilir misin? Olabilir Su.
Teşekkür. Merhaba Kemal Bey. O elle merhaba der misiniz bana?
Merhaba. Merhaba Su. Ee, işte gına geldi bu kemerden. Her gün birinizin belinde.
Bir ben takmadım o kemeri.
Bir sen takmadın. Her gün birinizin belinde gerçekten.
Hatta ben bile taktım mı diye düşünmeye başladım şu an.
Kemal Bey, şimdi ben aslında Sündüz'ün kemerini gördükten sonra o taktı diye o modelden takmadım. Ee, o deri muhteşem kemer de Havva'ya verdim.
Düz siyah bir şey yok muydu? Yani bu kemer olmamış değil eyvallah ama
Düz düz.
Bunu boyamak istedim.
ama her gün birinizin belinde görüyorum.
Olmadı.
Şiştim inan.
Atacağım <laughs> artık.
İçim şişti.
Bir ben takamıyorum onu.
Atacağım. Söz.
Takmayın artık şu kemeri. Gerçekten her gün her gün aynı kemerin bir goldu bir gümüşü, bir goldu bir gümüşü geliyor karşımıza yani.
Kaldırtacağım. Mağazadan kaldırtacağım.
Onun dışında evet, elbisen herkesin üstündeki elbiseyle aynı sıradanlıkta.
Evet.
Benim gözümde. Yani Sündüz, Havva, Hanedan diyesim geliyor.
Hanza, Haznedar.
<laughs> Hanzade,
Aynen.
Nedense isimler bir türlü ezberlenemedi.
Hanzade. Ee, çok hepiniz aynı boy, aynı önden açık elbiseleri giymişsiniz.
Ben de çok şaşırdım.
Desenler farklı sadece.
Benim boyum kısa ama onlara da aynı boy oldu. Niye?
Yani aynı beden bedenleri aynı değildir.
Elbisenin boyu kısadır yavrum.
O yüzdendir o. Sadece modeli aynı.
Markaları farklı bile.
Beden farkı var.
Sen bir de vatkayla e, yukarı kaldırdın ya elbiseyi.
Ee, yani sonuçta tamam gömlek elbise. E, iki tane gö- değişik gömlek elbise var aranızda. Ee, ama sen onlardan birisi değilsin.
Evet biliyorum.
Bayılmadım. Kötü müsün? Hayır. İyi misin? Ona da hayır.
Teşekkürler.
O zaman neye geçiyoruz? Çok heyecanlıyım.
Bu anlama.
Evet.
Puantiye.
Yerim var.
Dört tatlım takılardan gitti.
Teşekkürler.
Bir puanın.
Ben de karar veremiyorum ama
Ben verdim.
ben de üç mü dört mü ama dört vermeye karar verdim.
Teşekkür ederim.
Üç. Ben teşekkür
Teşekkürler Kemal Bey.